Herkese merhaba, ben Derya.
Ben İnanç.
Ben de Ece.
Bugün neredeyiz? Bugün e, şu an Bulgaristan sınır kapısındayız. Dereköy'deyiz. E, üç saatlik bir yoldan geldik İstanbul. Anadolu yakasından buraya üç saatte geldik. Ve şimdi önümüzde on araç var. Kuyruk bekliyoruz.
Ve bu gezinin benim için önemi biraz daha farklı. Çünkü ata topraklarıma yolculuk yapacağız.
Evet, bakalım Bulgaristan'da bizi neler bekliyor. İkinci günden herkese merhaba.
<laughs> İkinci güne biraz çabuk geçtik. Dün neler yaptık?
Allah dün e, Dereköy'den e, sınır kapısından geçtik. Yaklaşık işte bir saatten fazla, bir buçuk saat bekledik sınırda. Hem Türk tarafında hem de burada Bulgar tarafında bekledik. Sınırı geçtikten sonra ilk benzin istasyonundan, genelde bunlar Lukoil oil oluyor. Oradan vinetkamızı aldık. Bu buradaki e, otoyollarda ve normal yollarda kullanmamız için geçerli bir e, belge. on üç levaydı, makineden alıyorsunuz. E, hatta daha sonra iki tane, belki üç tane polis kontrolünden geçtik. Gerçi bizi durdurmadılar ama yine de polis kontrollerinde bunu göstermemiz gerekiyormuş. E, Burgaz'a gelen yol yaklaşık doksan kilometre, bir buçuk saat sürüyor. Bunun bir saati bir orman içinde virajlı dar bir yol. E, burası e, aynı zamanda bir ulusal park olarak geçiyor. Onun içinden geçtik. E, şunu tavsiye ediyoruz. Eğer buraya gelecekseniz, özellikle ilk defa geliyorsunuz, evet.
İlk defa geliyorsanız.
Karanlığa bırakmayın o yolu geçmeyi. Yani orayı gündüz şartlarında geçerseniz daha sağlıklı. Ha, çok mu sıkıntılı değil. Ama yine de dar ve e, işte virajlı, dağlık bir yol. Orayı gündüz geçmenizi tavsiye ediyoruz. Şu anda
Bir de e, hani ilk defa bir yere gelmenin tedirginliğinde olduğu için gündüz gözüyle geçmekte fayda var.
evet. Evet, oradan geldik, otelimize yerleştik. Sabah denize girdik. Neredeyiz?
Neydi buranın ismi?
Pomari.
Şimdi biz iki gece Burgaz, iki gece Varna olacak şekilde planladık ama planlamamızı bir gün kala yaptık. E, tatilimiz öyle kesinleştiği için.
Evet.
Dolayısıyla Burgaz'daki yer seçimi konusunda, otel seçimi konusunda çok başarılı bir seçim yapamamışız.
E, Burgaz'da hiç yer yoktu.
Şehir merkezinde.
Şehir merkezinde. O yüzden biz Burgaz'ın biraz daha yukarısında bir yerde kalıyoruz. Burası eski otellerin olduğu bir yer. Ee, sabah işte denize girdik, kahvaltımızı yaptık. Şimdi denize girdik. Burası tabii ki Karadeniz, dalgalı ama keyifli bir denizdi ve oldukça da kalabalık. Tabii bugün pazar olmasının da etkisi var.
Aa, evet, bugün pazar hafta sonu olmasına bir etkisi var.
Hı hı.
Bakalım şimdi neler yapacağız? Biraz dolaşalım.
Burgaz'dayız ve burayı gezmeye başlıyoruz. İlk durak noktamız Sea Garden'ın içerisinde yer alan Kumdan Heykeller Festivali. Bu festival yaz aylarında, Eylül ayı, işte Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında açık oluyormuş. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Burada Hulk ve Hayalet Sürücü var. Bu eserin sahibi bir Türk mesela, Eda Kaytan. Bizim içeriye girmemizle çıkmamız bir oldu. Şöyle geri geleyim. Bir sağanak bastırdı. Halbuki bayağı sıcak ve güneşli bir hava vardı. Gökyüzündeki değişim, bir tarafta kara kara bulutlar. Burada güneş. Arabamızı park ettik. Böyle parkın içerisindeyiz şimdi. Tekrar <laughs> güneş açtı bu arada.
Ve parkın sonu böyle güzel bir sahile çıkıyor. Karşımızda Karadeniz. Şurada bir plaj var. Merdivenlerden aşağıya indiğinizde. Gerçi direkt buradan da giren insanlar var denize. Oh, insanın içi açılıyor, çok güzel.
Şimdi Sea Garden içinde şehrin görülmesi belki de en önemli olan yere geldik. Burası Pier. Manzarası müthiş. Karadeniz'i görüyoruz direkt.
Şimdi Burgaz'ın önemli caddelerinden bir tanesi Aleksandrovska Caddesi'ndeyiz. E, trafiğe kapalı, işte sağlı sollu mağazaların olduğu bir cadde. Tabii pazar günü olması dolayısıyla muhtemelen çoğu kapalı. Evet, bu caddenin sonu böyle bir meydana çıkıyor. Burada bir heykel. Şimdi yaklaşacağız. Ee, Burgaz'da genel olarak Sovyet esintisi çok hissediliyor. Yani bu heykel de direkt öyle bir çağrışım yaptı bende. Binalar da öyle çok tek düze, birbirine benzeyen, renksiz. Anıtı yakından göstereyim. Bu meydanın ismi Troykata Meydanı diye geçiyor ve bu anıt da Troykata Anıtı. Böyle. Muhtemelen bu resmi bir bina. Ve yolun devamında demin geldiğimiz cadde var. Şurada dondurmalarımızı aldık şöyle meydana karşı. Burada çok <laughs> ilginç, dondurmayı tartarak, yani külahta da tartarak verdiler. Caddede ilerlerken böyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Burası şehrin sıfır noktası olarak geçiyor. Sıfır noktasına yakın bir yerde böyle bir anıt var. Bunu bloglardan okumuştum. Bir azize adanmış ve e, bu anıtın altından geçen kişilerin artık koruma altında olduklarına, her türlü tehlikeden korunduklarına inanılıyormuş. Evet, şimdi Burgaz'ın başka önemli bir caddesindeyiz. Aleko Bogoridi Caddesi. Şöyle buradan az önce geldiğimiz Sea Garden'a doğru muhtemelen oraya çıkacağını tahmin ediyorum. Bakalım neler var.
Burası güzel bir kafeye benziyor dışarıdan. Bulunduğu bina da eski tarihi bir bina. Evet, biraz da market gezelim. Lidl marketteyiz. Bu marketlerden Almanya'da da var. Bizdeki karşılığı BİM aslında. Raf düzenleri falan da ona benziyor. Burada mesela işte şarap reyonunda fiyatlar. Bunlar leva. Yani kabaca on beşte çarpabilirsiniz buradaki fiyatları.
Bugün biraz Burgaz'ı gezdik. Nasıldı Burgaz?
Yani <laughs> şimdi gezilecek e, noktaları hani biraz okumuştuk, oradan gittik gördük.
<laughs> Hı hı.
Gelmişken görmemek olmaz tabii ki. Fakat çok etkileyici bir şey var mı? Yok.
Evet.
Öyle hani şimdi başka bir noktaya geldik. Biraz daha hareketli. <laughs> Çocukların da daha mutlu olacağını düşünüyoruz.
Evet. Evet, Sunny, Sunny Beach bölgesine geldik. Burası biraz daha yeni bir yerleşim. Hani biraz şeye benzettik. Antalya merkez ve işte Kemer, Beldibi, ne bileyim öyle bir yer gibi.
Kundu.
Kundu gibi, evet. Öyle bir bölgeye geldik. Bakalım.
Sunny Beach'i şöyle gösterebilirim. Böyle uzunca bir kumsal. Hem e, restoranlar, barlar var. Hem de plaj. Burası konakladığımız Pomeriye bölgesinde bir tuz havuzu. Sol tarafında Tuz Gölü var. Burada da e, tuz havuzlarından tuz elde ediliyor. Hatta şöyle göstereyim. İnsanlar e, şifalı olduğuna inandıkları için çamuru, tuzu işte vücutlarına sürüyorlar. E, daha ziyade mesela Pomeriye bölgesi bir spa merkezi gibi. E, o Sunny Beach'in olduğu tarafsa daha turizm bölgesi gibi.
Şimdi biz e, Derya'nın dedesinin köyüne doğru gidiyoruz. Biraz böyle hani dağ yollarından vesaire gitmemiz gerekiyor. Tabii manzarası çok güzel. İşte ağaçlar içinde. Bazı yerlerde ağaçlar komple yukarıyı kapatmış. Yani hiç e, şey gözükmüyor. Gökyüzü gözükmüyor ağaçtan. Ama şöyle bir şey de var. Bu yolu gündüz geçmek mantıklı. Hani ana arterleri kullanmayacaksınız e, Bulgaristan içinde. E, tali yollardan devam edeceksiniz. E, biz en başta söylediğimiz gibi yine size gündüz seyahati tavsiye ediyoruz. Çünkü yol işaretleri, çizgileri çok e, net gözükmüyor ve e, aşırı virajlı. E, trafik de biraz hızlı akıyor.
Şu anda Omurtag'ın Uzunca köyündeyiz. Ee, babaannemin de dedemin köyünü ararken sonra sonra köylerde ilerlerken Emine Hanım'la karşılaştık. O da bizi sağ olsun evine buyur etti, kahve ikram etti.
Evet, bakın ne kadar güzel ikramlarımız var burada. <laughs>
Evet, sağ olsun. Evet, sizin hikayeniz kaç yıl?
Ee, benim ben işi baştan mı anlatayım?
İstediğiniz gibi anlatın, nasıl isterseniz.
Nasıl isterseniz.
Ha, biz iki, iki kardeş, on beş yaş aramız var.
Aha.
Bir kardeşim var, bir de ben.
Aha.
Anam yukarı köyden, babam şeyden, bu Osman Pazarı köylerinde.
Aha.
E öyle altmışıncı sene göçtük buraya. Biz, ben dokuz yaşındayken.
Hı hı.
Sonra sekizinci sınıfı <laughs> bitirdim. iki sene sonra evlendim buraya. Nişanlıyka kaçtım buraya.
<laughs> Kaçıp mı geldiniz yani oraya?
Evet.
Kaçıp.
<laughs> Nişanlıyka geldim.
<laughs> Şimdi,
Ee, burada çok sene, otuz beş sene yaşadık. Adam vefat etti. Bir kızımla bir çocuğum, oğlanım oldu.
Hmm, başınız sağ olsun.
şimdi bu Uzunca köy ya burası. Burada siz çok az kişi kaldınız değil mi?
Evet. Evet, çok. Benim geldiğim sene yüz yirmi beş kişi vardı. on bir Emine, on üç Ahmet bu köy. <laughs> Öyle kalabalık.
<laughs> Şu an kaç kişisiniz?
Şu an on iki kaldık.
on iki kişisiniz.
Evet.
dört tane erkek.
Dört erkek, hepsi yetmişlik.
<laughs>
<laughs> yetmişten de yukarı.
<laughs>
Ee, biz de karı yetmiş, kadınlar da öyle.
E, kışın ne yapıyorsunuz bu bağ bahçe peki?
Sekiz kişi.
Zor olmuyor mu?
Bağ bahçe işlemeyiz. Ya tek kalıyor hepsi böyle.
Evet, şimdi Varna'ya geldik. Ee, böyle şehrin girişinde biraz trafik var. İlk defa <laughs> trafikle karşılaşıyoruz Bulgaristan içerisinde. Biraz yoğun.
Evet, bugün Burgaz'dan çıktık. Ata topraklarını ziyaret ettik.
<laughs> Bazı duygusal anlar yaşandı.
Evet.
Özellikle o teyze beni çok etkiledi bu arada.
Evet, evet.
Misafirperverliği, ikramları, yani <laughs> evet, söyledikleri bir sözü vardı.
Bizi görünce çok sevindi. Aşırı sevindi.
Bir şeyleri değiştirebiliriz dedi.
E, yetmiş üç, evet.
Yaş yetmiş üç. Hı hı.
Hakikaten o teyzeye hayran kaldık. Değişik bir tecrübe oldu bizim için de. Ve şimdi de neredeyiz? Varna'nın Sea Garden'ı diyebiliriz buraya. Sahile doğru yürüyoruz. Biraz sonra size göstereceğiz. Burada da tabii ki sahil kenarını böyle inşaatlarla falan boğmamışlar. Yine ağaçlar içinde.
Şöyle bir göster.
Şöyle göstereyim. Her tarafı ağaçlık. Ağaçlar içinde bir bölüm bırakmışlar. Ve şimdi de sahile doğru iniyoruz. Evet, şu an Varna sahildeyiz. Böyle restoranlar var. Sahil kesimi ve bütün sahil kesimi boyunca restoranlar bölgesi. Yani burada denize giriyorsunuz, yemek yiyorsunuz. Arkada da yürüme yolu ve ormanlık bir arazi. Karadeniz çok sakin bugün.
Denize indikten sonra sol tarafta plajlar, denize girilebilen alanlar vardı. Sağ tarafta ise port yani liman var. Tam da gün batımında geldik. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Evet, Varna'daki ikinci günümüzdeyiz. Dün dolaştığımız sahil şeridine geldik tekrar. E, burası çok keyifli. Yani e, hem kahvaltı yapacağız şimdi ama kahvaltıyı direkt sahilde yapabiliyorsunuz. Önde de tertemiz bir deniz var. E, gece biraz üşümüştük. Sebebi belli oldu. Sıcaklık şu an yirmi dereceye düşmüş. E, eğer biraz daha ısınırsa kahvaltının ardından denize gireceğiz. Şimdi bulunduğumuz noktadan parkın genişliğini göstermek isterim. Biz şöyle bir yerdeyiz. Arkadaki park buradan, buradan, buradan şu burna kadar devam ediyor. Dün biz arabayla geçtik oraya kadar. Yaklaşık on beş dakika boyunca parkın yanından gidiyorsunuz şehrin içinde. Çok güzel. Yani hep yeşile doydu burada gözümüz gerçekten. Denizi de göstereyim. Tertemiz. Burgaz'da da Varna'da da e, plajlar kum, taşlık değil denize girilen yer ve e, su da çok soğuk değil. Güneş de yavaş yavaş yüzünü göstermeye başladı. Sabah denize giremedik çünkü hava ısınmadı. Şimdi şehrin merkezine geldik. Ee, burası ana meydan, trafiğe kapalı bir alan. Şimdi gidip Starbucks'ta ilginç bir şey varmış, ona bakalım.
Şu anda Starbucks'tayız. <laughs> Evet, ve Starbucks'ın altında Roma'dan kalma kalıntılar var. Böyle bir cam bölüm yapmışlar. Buradan görebiliyorsunuz kalıntıları.
Şimdi de Varna şehrinin sıfır noktasındayız. Tam olarak merkezde. Burada oklarla mesela şehirlere kaç kilometre ve hangi yönde olduğunu göstermişler. Tam karşıda opera binası var. Şöyle bir üç yüz altmış derece. Şuradaki otel binası da çok hoştu.
Varna'da yürümeye devam ediyoruz. Burada büyük katedrali var. Theodoris Katedrali. Hemen şurada da Varna Saat Kulesi. Şöyle meydanı göstereyim. Kapalı olan bölgedeyiz hala. Şuradan geldik yürüme mesafesinde.
Böyle yeşillikler içinde insanların yürüdüğü kapalı bir bölgesi, şehrin tam göbeğinde.
Eğer müze gezmek isterseniz müzelerde birbirine yakın alana toplanmış. İşte etnografik müze, ulusal müze, hepsi beş kilometrelik bir alan içerisinde yürüme mesafesinde. Bulgaristan'da e, gül ürünlerine de oldukça sık rastladık. Slodorya buradaki e, en güzel dondurmacılardan bir tanesi. Bu cadde böyle denize doğru çıkıyor. Üzerinde güzel kafeler ve restoranlar var.
Şu an Dereköy sınır kapısına geldik. Ee, Bulgaristan tarafındayız. Bakalım Türk tarafından çıkışta saat kaç olacak? Evet, şu anda Türkiye yazısını gördük. Bulgaristan e, pasaport kontrolünden çıktık. Ve üçüncü saatteyiz. Ee, daha Türkiye pasaport kontrolüne bu kadar yol var. Evet, uzun bir yolculuktan sonra evimize döndük, değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs>
Biz altı yedi saatte evde olmayı planlamıştık. E, fakat sınır kapısında yaklaşık üç buçuk saat bekleyince yolculuk uzadı.
Ne yazık ki.
Hani bu e, bayramlarda sınır kapılarında yoğunluk yaşanıyor kelimesini deneyimlemiş olduk. Aslında yoğunluk yoktu. Sadece hizmet çok yavaştı.
Kesinlikle çok yaşlı. Tek pasaport memuru var ve e, işlemiyor, gitmiyor yani.
Evet.
Çok kötüydü hakikaten.
Yoksa araba sayısı çok fazla değildi.
Evet.
E, o yüzden kuyruklar oluştu.
Şu Türk filmlerinde vardır ya hani e, Kemal Sunal filmlerinde Erdal Özyağcılar babasıyla konuşur, e, Almancıdır.
<laughs>
Postacılar Kralı'nda yanılmıyorsam yazıyor ya. Şey vardı, öyle bir replik vardı. Şu Bulgar'ı bugün geçersek falan gibi bir replik vardı. Hakikaten öyle bir şeyle karşılaştık yani. Gündüzden geceye sınır kapısında bekledik. Yavaş yavaş geçtik.
Şimdi artık evimizdeyiz.
Evet, nasıl Bulgaristan?
Bulgaristan, yani benim açımdan anlamı tabii ki farklıydı ata topraklarına yolculuk olduğu için.
Hı hı.
E, o kısmı çok duygusaldı. E, gezme açısından söyleyecek olursak, yani Burgaz'da bir gece kalınabilir. E, hem yolu işte kısaltmak, dinlenmek için, hem orayı da görmek için.
Evet.
Ama çok böyle e, insanı etkileyen bir şey yok Burgaz'da.
E, Varna gerçekten güzeldi.
Evet, gerçekten güzel.
Sakin, eğlenceli, modern. E, Varna'yı daha çok sevdik.
Evet, tabii şeye de gittik. Omurtag gittik. Ata topraklarına senin için.
Evet.
Orası da değişik bir deneyimdi bizim için.
Bir de en çok yeşil, yani e, o kadar yeşil ki gerçekten insan böyle e, yolun içerisinde nefes ala ala gittiğini hissediyor. E, çok
E, iyi, pardon sözünü kesin. İlginçlik sınırdan sonra yeşillik başlıyor. <laughs>
<laughs> Evet, yani hani gelişmemiş, evet, e, bizden belki bazı konularda çok daha geride kalmışlar, işte yolları eski vesaire ama e, doğalarını korumuşlar. Yani o yeşilliğin içerisinde olmak gerçekten insanı iyi hissettiriyor.
Evet, bir gezimiz daha bitti. Yeni bir rota olacak yakında, bakalım. Ama sizden şunu rica ediyoruz. Bizim Derin Geziler Instagram sayfamız da var. Oradan da paylaşımlar yapıyoruz. Gittiğimiz yerler, gittiğimiz restoranlar, ilginç bulduğumuz e, ne bileyim, olaylar ya da e, yerleri paylaşıyoruz. Onu da takip etmenizi rica ediyorum.
Ve bir başka gezide görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.